Merhaba sevgili arkadaşlar, yıllar önceydi. YouTube'da bir tane kısa videoya denk geldim. Orada genç bir adam parmağını sallayarak dünyanın en büyük şairlerinden biri olan Pablo Neruda'ya adeta hesap soruyordu. Diyalog şuydu. Sevgili şair arkadaşım ve yoldaşım, beni bu belaya sen bulaştırdın ve sen kurtaracaksın. Dilimi pul yalamak dışında da kullanmanın yollarını öğrettin. Aşık olmam senin suçun, diyordu ve Neruda'nın cevabı. Hayır, bunun benimle ilgisi yok. Sana kitaplarımı verdim ama şiirlerimi çalmana izin vermedim. Benim Matilde için yazdığım şiiri Beatrice'e vermişsin. Ve o gencin muhteşem cevabı, Mario Jimenez'in. Şiir onu yazana değil, ona ihtiyacı olana aittir. Arkadaşlar, bu diyalog beni resmen çarpmıştı. Hemen o kısa videonun filmini buldum. Postacı isminde bin dokuz yüz doksan dört yapımı filmi izledim ve ardından dedim ki ben filmi izlemekle yetinmeyeceğim. Bu filmin senaryosunun alındığı Antonio Skarmeda'nın Neruda'nın Postacısı isimli eserini okuyacağım. Aldım. Arkadaşlar yüz elli sayfa. Sabah kitabı açtım. Son sayfasını bitirdim ve kapattım. Gerçekten çok etkili, çok güzel bir kitaptı. Olay kısaca şu. Biliyorsunuz Pablo Neruda, Şilili, Latin Amerika, Latin Amerika ülkeleri de arkadaşlar biliyorsunuz faşizme karşı mücadele eden devrimci hikayelerle doludur. Çünkü Amerika'nın o kirli, işgalci, emperyalist eli, eli sürekli Latin Amerika'nın üstündedir. Ve bu ülkelerden bir tanesi de hangisidir? Şili'dir. İşte o Şili'de sosyalist, devrimci, halkçı ve bütün dünya halkları tarafından sevilen, saygı gören Pablo Neruda isminde büyük bir şair vardır. Ama klasiktir. Düşünen, yazan, çizen insanlar, hele bir de o ülkeyi yönetenler Amerikan emperyalizmle işbirliği haline gelince ne olur? O yazarlara, şairlere, sanatçılara dünyanın kaç bucak olduğunu gösterirler. Analarından emdikleri sütü burunlarından getirirler. Pablo Neruda da ülke içerisinde bir yere sürülür. Küçük bir sahil kasabasındadır ve işte orada Mario Jimenez isminde bir genç var. Babası sürekli buna git iş bul, git iş bul, git iş bul, ortalıkta aylak aylak dolaşma demektedir. Tam da böyle bir esnada bir postacı arandığı ilanını görür. Postacının posta taşıyacağı sadece bir kişi vardır. Kasabanın biraz dışarısında, işte kayalıkların hemen yanında Pablo Neruda, Şili'nin en büyük şairi yaşamaktadır. İşte bizim Mario Jimenez Pablo Neruda'nın yanına gider, gelir. O esnada aralarında dostluk gelişir. Şairle ilişki kurmayı başarır. Ülkenin ve dünyanın dört bir tarafından gelen postaları, mektupları ona taşır ve o esnada şairle diyalog kurmayı başardı ya. Ha işte tıpkı bunun gibi de diyalog kurmak istediği başka birisi vardır. Beatrice bir görüşte Beatrice'e aşık olmuştur ama hangi duyguyla, hangi kelimelerle duygularını Beatrice'e açıklayacaktır? Bunu bilememektedir ve bunun yolunun şairi ikna etmekten geçtiğini düşünür ve şairden bu konuda yardımlar alır. Daha sonra şairin Matilde için, yani kendi sevdiği kadın için yazdığı şiirleri alır, Beatrice'e bunları okur derken onu ikna eder ve evlenirler. Böyle bir hikaye. Şimdi aa Harun Hoca spoiler verdim falan demeyin. Çünkü şeyin, yani hikayenin asıl konusu bunlar değil arkadaşlar. Bütün bunların altında ilerleyen bambaşka bir hikaye var. Biz bu kitapta neleri görüyoruz? Bu kitap, kitapta Amerikan emperyalizmini görüyoruz. Amerika'nın Latin Amerika'nın işlerine nasıl müdahale ettiğini görüyoruz. Yerli faşistlerin emperyalistlerle birleşip kendi halklarına nasıl zulmettiklerini görüyoruz. Evet, Pablo Neruda oradadır. Şiirlerini bizim genç Mario Jimenez'le paylaşmaktadır. Ama derken tam o esnada Neruda, yani o küçük sürgün kasabasında yaşayan şairimiz birden ülkenin Cumhurbaşkanı adayı olarak Şili'nin başkentine davet edilir. Ama meşhur Salvador Allende, sosyalist e, siyasetçilerden bir tanesidir. Latin Amerika'nın ve dünya çapında meşhur bir isimdir. Pablo Neruda onun lehine Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekilir. Salvador Allende Şili'ye Cumhurbaşkanı olur. Pablo Neruda'yı Paris'e gönderir büyükelçi olarak. Büyükelçilik yılları için diyor ki Paris diyor Pablo Neruda, gerçekten diyor muhteşem güzel bir elbise gibiydi ama bana büyük geldi, üstüme uymadı. Ha işte burada arkadaşlar biz neyi görüyoruz? Latin Amerika'daki o devrimlerden bir tanesini görüyoruz. Halkla yöneticiler arasındaki çatışmaları görüyoruz. Ya adam gelmiş, ülkenin başına geçmiş, halk için bir şeyler yapmaya çalışıyor ama emperyalistlerle, yani Amerika ile işbirliği halinde olan o kapitalist, faşist, cuntacılar Allende nasıl başarılı olmasın, çöksün, O hakça, kardeşçe eşit paylaşım söylemi hayatın pratiğinde karşılık bulmasın diye neler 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 yaparlar. Yani hikaye sadece bir şairle genç bir adamın bir sahil kasabasındaki diyaloglarından ibaret değildir arkadaşlar. Bu küçük hikayenin, bu duygusal hikayenin arkasında büyük bir hikaye daha var. Ben daha ziyade oraya da odaklandım. General Augusto Pinochet, yıl bin dokuz yüz yetmiş üçtür. Tam da işte bu hikayede anlatılan o küçük şirin olayların geçtiği anda bir diktatör, bir general, bir faşist, bir halk düşmanı, bir emperyalizm işbirlikçisi gelir Şili'nin tepesine konar, Şili'yi ezer, Salvador Allende yani Sosyalist Cumhurbaşkanı'nı infaz eder, ona da değineceğim. Ve zaten bu yıllarda da şairimiz Pablo Neruda da ömrünün son günlerini yaşamaktadır. Onları bu satırlarda göreceksiniz, bu anlattığım şeyleri. Ama ben madem ki Şili'den, madem ki bir diktatör Pinochet'den bahsettik, bir şeye hemen böyle fokus yapmak istiyorum. Ne oldu ey Amerika? Ne oldu ey İngiltere? Ey Avrupa'nın özgürlükçü devletleri, ülkeleri? Bir faşist, bir halk düşmanı, bir diktatör binlerce insanı öldürdü. Yüz binlerce insanı cezaevine tıktı. Milyonu aşmış sayıda insan bir şekilde Şili'den kaçmak zorunda kaldı. Bu kadar zulüm yapılırken, bu kadar işkence yapılırken, anayasa darmadağın edilirken, bütün demokratik kurum ve kuruluşlar yerle bir edilirken bir kişilik, bir faşist diktatör bunları yaparken niye ses çıkarmadınız? Çünkü Amerika ve İngiltere diktatör sever. Bir halkı toptan satın alamazsınız. Ama bir kişiyi satın aldığınızda bütün o ülkeyi satın alırsınız. Amerika'nın Latin Amerika Birleşik Devletleri, daha doğru ifadeyle Amerika Bulaşık Devletleri hiçbir Latin Amerika ülkesini komple satın alamazsın. Bir milleti satın alamazsın ama bir tane diktatörü ülkenin başına getirirsin. Bütün gücü onun eline verirsin. Ülkenin işi bitti. Tek kelime etmedi Amerika Augusto Pinochet'e. O zulümlerine, o işkencelerine, o katliamlarına, o sürgünlerine. Ne Amerika ne de İngiltere. Bunu görmek için bile bir daha okunabilir arkadaşlar. Yani bazen diyorlar ya işte hocam bu romanlara niye bu kadar taktın? Arkadaşlar o romanları Doğru romanları, doğru hikayeleri seçip okursanız, inanın var ya, psikolojide öğreniyorsunuz, sosyolojide öğreniyorsunuz, tarihte öğreniyorsunuz, siyasette öğreniyorsunuz, felsefede öğreniyorsunuz. O kadar çok şey sıkıştırıyor ki bu yazarlar. Antonio Skármeta, o da aynısını yapmış ve bu küçük hikayenin içerisine bir diktatörün hikayesini, bir ülkenin hikayesini yerleştirmiş. Ha ne oldu arkadaş? Ne oldu yani? on yedi yıl, yirmi yıl boyunca o ülkeyi demir yumrukla yönettin. Haşa kendini tanrı ilan ettin. Tanrı'ya isyan etse insanlar önemli değil ama sana tek kelime edeni tuttun, cezaevlerine tıktın da ne oldu? on Aralık iki bin altı geldiğinde Şili'de askeri hastanede General Pinochet nalları dikti arkadaşlar. Eşek cennetine biletini aldı. Ve o gün bir halk, Şili halkı sokaklara döküldü. Bayram etti, dans ettiler. Ne oldu? He? Ne oldu? Amerika ile işbirliği yaptın. Kendi halkının tepesine geldin bir Firavun gibi, bir Nemrut gibi, bir Yezid gibi, bir Neron gibi. Oturdun da ne oldu? Öldüğün gün halk dans etti. Sokaklarda kutlama yaptı. O yüzden arkadaşlar, diktatörlerin genelde cenaze törenleri çok kalabalık olur. Niye biliyor musunuz? Halk onları sevdiği için değil, öldüğünden emin olmak için gider törene. Ve işte hadi ne yaptık? Aldık General Pinochet, yani halkına savaş ilan etmiş, kendini tanrı zanneden bir faşist diktatör ölünce halk dans etti. Darbenin olduğu bin dokuz yüz yetmiş üçlü yıllarda öldü Pablo Neruda, yani sanatçı, yani şair, yani halkın içinden çıkmış ve halkın duygularının dili olmuş kişi Pablo Neruda. Hastaydı zaten, yine kitapta göreceksiniz. Öldü darbeden sonra, kısa bir süre sonra. Ve o darbe, o diktatörün korkusu bütün ülkeyi titreterken, titretirken diktatör dedi ki hiç kimse ama hiç kimse o şairin cenazesine gitmeyecek demesine rağmen Şili halkı kendi içinden çıkan şairine, sanatçısına, askerlerin her an kendi üzerlerine ateş atma, ateş açma ihtimaline rağmen Faşist diktatörün, askerlerin ve polislerinin onlara kuduz köpek gibi saldırma ihtimalini de göze alarak Şili halkı yasak olmasına rağmen sokaklara sel gibi aktı ve şair Pablo Neruda'nın tabutu adeta böyle bir hani büyük bir sel gelir ya, o selde böyle yapraklar, ağaçlar, dallar olur, böyle dal, dağdan gelir ve engelleyemezsin. Halk bir sele döndü. Halk ayağa kalktığında ve bir sele dönüştüğünde önünde kimse duramaz. Ve faşist Pinochet de duramadı. Cenazeye katılmaz. İlk başta yasak dedi. Katılmayın. Yasak. Ama sonra bir baktı ki ohohoho, Şili halkı korkmuyor. Şili halkı şairine, sanatçısına sahip çıkıyor. Bu sefer de Pinochet ve onun o diktatöryası işte şöyle severdik biz Neruda'yı, böyle severdik biz Neruda'yı, o ülkemiz için büyük bir değerdir diye söylem değiştirdiler. Arkadaşlar işte böyle bir hikaye yaşandı ve Salvador Allende, halkın seçtiği, halkın adamı, halkın lideri. Faşist General Pinochet ve onun arkasındaki asıl büyük canavar, büyük şeytan olan Amerika ve İngiltere'nin desteğiyle onu devirdiklerinde düşmana Amerika'ya gelince kuzu kesilen, tıpkı General Sisi'nin İsrail'e karşı kuzu ama Refah'taki garip Filistinlilere ve kendi halkına karşı böyle büyük kahraman olması gibi Pinochet Amerika'nın desteğiyle işte o halk adamına saldırdı. Askerlerini gönderdi. Teslim ol dedi. Aslında orada teslim olacağı Pinochet'e de Şili ordusu değildi. Salvador Allende, Allende o gün o sarayda teslim olsa idi Amerika'ya ve İngiltere'ye teslim olacaktı. Arkadaşlar anlatacak şey o kadar çok, o kadar çok ki. Sonra infaz ettiler onu, intihar etti dediler. Tarih nice kahramanların aslında nasıl hainler olduğunu, hain denilerek öldürülüp gömülen nicelerinin de kahraman olduğunu er ya da geç sayfalarında bize anlatır. İşte Antonio Skármeta da Neruda'nın Postacısı isimli eserinde hem bir yandan bir şairin küçük bir sahil kasabasında bir kıza aşık genç bir çocukla yaşadığı o diyalogları merkeze koyup ama arkadan büyük hikayeyi de anlattığı bence keyifli, güzel bir e, kitap.
Dediğim gibi genelde ben önce kitap okurum, sonra hadi bakayım bunun filmini izleyelim derim. Bu sefer ters oldu. Önce sinemayı izledim, sonra kitabı okudum ve o hani asıl karakterimiz var ya, Mario Jimenez, postacı olan çocuk. Onun rolünü oynayan, yani filmde onun rolünü oynayan Massimo Tresia tam çekimler esnasında büyük bir kalp hastalığı yaşar. Acil ameliyat olması gerektiği söylenir. Ama o da yine kırk bir yaşındadır Massimo Troisi. Der ki hayır, ölümün pahasına da olsa bu sinema filmini tamamlayacağım der. Filmi tamamlar ve tam da dediği gibi olur. Ölümü pahasına bu filmi tamamlamıştır ve filmin çekimlerinin ardından kendisi bile filmi izleyemeden hayatını kaybeder. Bu da ayrı bir duygusallıktı benim için diyorum arkadaşlar. Antonio Skármeta, Neruda'nın Postacısı isimli eserle sizi baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, dostlukla kalın, kardeşlik içerisinde kalın. Kitaplarla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.